Evet, elit atletlerimizde 6 kilometre olarak gerçekleşecek. Ve şimdi bu yıl 99. yıl dönümünü gururla
Sporun geleneği gereği sadece dereceye girenlere ödül verilecek. Onu özellikle belirtmek istiyorum ama katılmanız, emin olun, Cumhuriyet Bayramımız adına, spor adına, gençlik adına, gelecek adına anlamlıydı.
4, 3, 2, 1 ve start veriliyor.
29 Ekim Cumhuriyet koşumuza katılan Koşusunun genel klasman kazananı oluyor. Tebrikler Murat Emek. Yarışı dördüncü tamamlıyor. Sevgili çocuk. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, çık!
Cumhuriyet tüm milletimize, ulusumuza hayırlı olsun. Bize bu cennet vatanı armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi burada minnetle yad ediyorum. Bugün tüm ilçelerimizden katılan gençlerimizle, yaşlarımızla, sporcularımızla bir etkinlik yapıyoruz. Bu etkinlik kapsamında 2000 kişiye yakın vatandaşımız müracaat etti. 6 yaştan 75 yaşına kadar her vatandaşımızın müracaatları var. Bu yarışmada profesyonel koşucularımız da var. Buradaki maksadımız hem Cumhuriyet Bayram vesilesiyle Cumhuriyet Koşusu altında tüm vatandaşlarımızı bir arada tutmak. Aynı zamanda spora teşvik etmek, aynı zamanda bu yarışmalarda derece alan sporcularımıza ödül takdim etmek. Tam yarım çeyrek altın ödüllerimiz olacak. Bugün ayrıca bir heyecanımız var. Türkiye ilk yerli ve milli otomobilini bugün standta piyasaya sürecek noktaya getirmeye başlatıyor.
Aslında birinci oldum, çok mutluyum. Rakiplerim zorluydu. Parkurda biliyordum aslında. Ama tabii her zaman çizgiye çıktığım zaman şampiyonluk için çıkıyorum. Bugün de şampiyon oldum. Biraz zorlandım açıkçası ama benim için çok iyi oldu.
Öncelikle tüm halkımızın, Türkiye'min 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yılını kutluyorum. 100. yılda da en iyi şekilde inşallah kutlamamızı yaparız. Çok mutluyum Cumhuriyet Koşusu'nda birinci olduğum için. Yani evet çok yarış koşuyorum ama Cumhuriyetimiz adına yapılan yarışmalarda koşmak beni kat kat daha mutlu ediyor.
Cumhuriyetimizin 99. yılını kutluyoruz. Gerçekten çok özel bir gün. Bu kadar her yaştan insanın da burada olması, çoluk çocuk, büyük, yaşlı demeden hepimiz buradayız. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz böyle bir organizasyonda yer aldığımız için.
Biliyorum. Nedir? Bugün bu Cumhuriyet kazandık. 99.
Peki heyecanlı mısın koşacak?
Çok heyecanlıyım.
6 kilometre olarak gerçekleşecek. Tebrik ediyoruz.
Ödül alan sporcularımıza burada ödüllerini veriyoruz.
Yusuf Bey, çok teşekkürler. Ve geldik 9-11 yaş gençlerimizin, kızlarımızın ödüllerini takdim etmeye 9-11 yaşlı 3.
Tabii burada maksat spora teşvik etmek. Her yaşta herkesin spor yapmasına öncülük etmek. Gazi Osman Paşa ilçemizde kültür, sanat kadar, eğitim kadar sporun da önemli olduğunu düşünüyoruz.
İnci AB oldu. Kutluyoruz sevgili İnci. Alkışlarla davet edelim. 9-11 yaş kızlarımızın İkincisi Elif Bayram olurken belki de ileride olimpiyatlarda göreceğimiz çok da birbirinden değerli sporcularımızdan biri olan birinci Toprak Güneri geliyor.
Bu kapsamda Her yaşta herkesi her türlü sporla ilgilenmeye, spor yapmaya ya da yapamıyorsa böyle yapılan etkinliklerde bir şekliyle sporun içinde bulunmaya davet ediyoruz.
Sevgili Toprak da finişe geldikten sonra babasıyla kucaklaşarak duygu dolu anlar yaşadılar.
Bugün İstanbul'un 39 ilçesinden burada genç erkek, kadın, kız çocuklarımız vardı.
Bir anne baba olarak çok büyük bir gurur.
Her biri ayrı bir burada atmosfer yaşattılar.
Evet, kızlarımız çıkabilirsiniz podyuma, sonuna kadar hak ettiniz.
Hepsi her biri ayrı bir heyecan yaşadılar.
Ve Gazi Osman Paşa Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Fazlı Korkut'u ödül takdimi için sahneye davet ediyoruz.
Biz de onlarla mutlu olduk. 39 ilçemizden gelen her vatandaşımıza da katkılarından, katılımlarından, göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı da teşekkür ediyorum.
Sayın Korkut lütfen hoş geldiniz.
Cumhuriyet Bayramımızı tüm ulus olarak tebrik ediyorum. İnşallah 39 20, 99. Yıl dönümünü kutladığımız Cumhuriyet Bayramı'nın tekraren milletimize hayırlı olması noktasında Gazi Osman Paşa'dan şunu ifade etmek istiyorum. Türk milleti cefakardır, fedakardır, onurlu bir millettir. Gerekli geldiği zaman oturur, gerektiği zaman dinlenir, çalışır, gerekli geldiği zamanlarda koşar. Bugün 99. Yıl dönümünde Cumhuriyet'in koştuk. Ama bugün bir başka heyecanımız var. Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG bugün milletiyle buluşuyor. Bu bakımdan heyecanlıyız. TOGG'un ve yine ülkemizi savunma ve sanayide temsil edecek tüm bu tür projelerin ülkemize ve insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Cumhuriyet'in 100.
Ve sevgili Toprak Güneri'nin
yılında çok daha güzel bir Türkiye'de buluşmak umuduyla herkesin bayramını tebrik ediyorum.
ödülü takdim ediliyor.
Bir. Haydi takip et. İkinci kez. Esnet iyice dirseğini. Son bir tekrar istiyoruz. Haydi dışarıya esne. Esnedin sol tarafına doğru. Aç iyice. Bir. Tekrar. İyice esne. Son kez. Haydi. İki tekrar daha istiyoruz. Sol bacağa geçebiliriz. Sol tarafa doğru aç. Şimdi fonksiyon egzersizleri geçeceğiz. Çok minik. Koşarak. İki. Eller kalçada. Çek topukları. Son tekrarlar.
Cumhuriyet Koşusu düzenlediği ve bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz Cumhuriyet Koşumuza.